Herkese merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Taksim Dolapdere'de bulunan Pilevneli Galeri'deki Refik Anadol'un Makine Hatıraları Uzay sergisinden bahsedeceğim. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Sergi girişleri tamamen ücretsiz ve gerçekten konumu çok kolay bir yerde. Ee, Refik Anadol biliyorsunuz bir yeni medya sanatçısı. Öncelikli olarak yeni medya ne demek? Birazcık bundan bahsedeyim size. Yeni medya aslında internet demek. Yani tam olarak internetten bahsediyoruz burada. İnternet ortamında geliştirilen her şey yeni medya olarak kabul edebiliriz. Ee, yeni medya sanatçılığı ise yeni medya ürünlerini kullanarak bu platformda ki birçok malzemeyi kullanarak yeni formlar geliştirerek aslında sanat üretmek demek. E bunlara da yeni medya sanatçısı deniyor. Refik Anadol da bu alanda önemli örnekler veren hem Türkiye'de hem de yurt dışında önemli başarılara imza atmış bir isim. Sergiyle ilgili size birkaç tane önemli bilgi vermek istiyorum. Girişlerde H E S kodu e, alınıyor. Mutlaka H E S kodunuzun hazır olması gerekiyor. E, sergiye biraz erken gelmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten medyada da görmüşsünüzdür. Çok kalabalık oluyor. Aslında içerisi çok küçük bir alan ama illüzyonlar o kadar çok insanı etkiliyor ki bir saat bile yetersiz gelebiliyor. O yüzden biraz erken saatlerde gelebilirseniz çok iyi olur. Sergi normalde sabah on birden akşam yediye kadar açık. Fakat içeriye son alışlar koronavirüsten dolayı koronavirüs tedbirleri kapsamında altıda gerçekleştiriliyor. Çıkışta yoğunluk olmaması için. E, kapıda beş liradan galoş satılıyor. Eğer ki kendi yanınızda galoşunuz varsa onu da giyebiliyorsunuz. Bunun dışında şu bilgiyi de paylaşmakta fayda var diye düşünüyorum. E, içeriye girerken topuklu ayakkabı ve yüksek platformlu ayakkabılar giyilmesine izin verilmiyor. E, çünkü bazı alanlarda yerde de e, dijital ekranlar var. Onların çizilmesini, zarar görmesini, sanat eserlerinin bozulmasını istemedikleri için böyle bir önlem almayı uygun görmüşler. E, siz tabanı kaymayan bir ayakkabı giyerseniz ve eğer ki kapıda beş lira ödemek istemiyorsanız kendi galoşunuzu getirirseniz çok iyi olur. Bunun dışında bir de kitap, kitapçık satıyorlar tam kapının önünde. Onun da fiyatı yedi lira. Bu kitapçığı almak zorunda değilseniz ama alırsanız yine sizin için iyi olur. Sergiyi daha iyi anlayabilirsiniz. Eserler size daha anlamlı gelir diye düşünüyorum.
Refik Anadol'un Makine Hatıraları Uzay isimli sergisi Pilevneli Galeri'de yirmi beş Nisan tarihine kadar ziyaret edilebilecek. Başta da söylediğim gibi sabah on birden akşam yediye kadar sergi açık. Gerçekten çok büyük bir yoğunluk var. Ee, neredeyse metrelerce kuyruklar oluşuyor. Yüzlerce metre kuyruklar oluşuyor. O yüzden birazcık erken gelmekte fayda var. Sergiyi çünkü saat altıda e, kapatıyorlar. Daha doğrusu saat altıya kadar içeriye giriş alıyorlar. yedide de tamamen kapanmış oluyor. Galoşlar kapıda beş lira. Sergiyle ilgili kitapçıkların fiyatı yedi lira. Yanınıza kendi galoşunuzu getirebiliyorsunuz. Topuklu ayakkabı, e, tabanında çivi veya böyle sert bir cisim olan ayakkabıların giyilmesine izin verilmiyor. Kendi rahatınız için de bir spor ayakkabı tercih etmeniz çok daha iyi olacaktır. Sergi gerçekten çok keyifli. Bir saat gibi bir süre bile yetersiz kalabiliyor. O yüzden erkenden gelip erkenden içeriye giriş yapıp dilediğinizce vakit geçirmeniz çok önemli. E, bu sergi e, şu anda medyada gerçekten çok fazla yankı uyandırdı. Ben de şimdi buradan hareketle size bir şey sormak istiyorum. E, biliyorsunuz bu sergi yüzlerce selfie paylaşılıyor şu anda Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da. Herkes bunun hakkında konuşuyor. Acaba sanatın bu kadar popülerleşmesi, e, daha doğrusu deyim yerindeyse bu ifadenin yanlış anlaşılmasını istemiyorum ama Refik Anadol da bu ifadeyi kullanmış. Gerçekten halka inmesi acaba sanatı değersizleştiriyor mu, yoksa halkın gerçekten sanatla tanışması için sosyal medya iyi mi oluyor? İyi bir sonuç elde edilmesini mi sağlıyor acaba bu durum? Sosyal medyada sergilerin, bu tip sanat üretimlerinin popüler hale gelmesi. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Bir de biliyorsunuz şu anda medyada yakın zamanda e, kapı önünde oluşturulan kuyrukla ilgili bazı insanlar tüp kuyruğu benzetmesini yapmışlar ve Refik Anadol da buna karşı olarak e, özellikle de elit ve aydın kesimin bu konudaki bazı ön yargıları ile ilgili söylemlerde bulundu. Onları eleştirdi. E, halka ne zaman inerse sanat o zaman tepki toplar, değersizleştiği söylenir dedi. Ben böyle düşünmüyorum dedi. Ürettiğimin, yap, yaptıklarımız sanat olmadığını düşünen insanlar var dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bana bunları yazarsanız çok sevinirim yorumlarda. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.